Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu durumda bıraktığını söylüyorlar ve komisyon oranlarının yeniden düzenlenmesini dile getiriyorlar.
Ee, bu pandemiden dolayı biliyorsunuz okullarımız aylardır kapalı. Kapalı olmasına rağmen uzaktan eğitim yapılıyor ama uzaktan eğitim yapılmasına rağmen e, öğrenme kaybı yaşanıyor ve telafi edilemez eğitim kaybı var.
Toptancılar bize sözümüzde durmuş. Bu kışta bunalımda, bu pandemide çok zor zamanlar geçiriyoruz. Hem de bu pandemide kimseyi yan yana yaklaşamıyor, rahatsızlığı bilemiyor. Kendisi yani bu zor zamanlarda bu kışta kötü bir yere gidemiyor.
Hani e, buna rağmen sanki çocuklar okula, öğrenciler okula gitmiş gibi bir de ara tatili, yok yarı yıl tatili veriyorlar.
Üretim olmuyor, üretim olmayınca da zam oluyor. Zor oluyor, normal mi fiyatı? Soğanlar çok arada pazarlar burada mı, yerinde mi, yani evden mi, pazardan mı, her çok
Şimdi gördünüz, yarı yıl tatilinde çocuklar gitti Uludağ'da kayak merkezine, tıklım tıklım.
beş lira altı lira yaşam konuları altı lira
Ya en azından e, uzaktan eğitimi sürekli hale getirin ki okullar açana kadar e, bari telafi edilebilsin bir, bir şekilde.
ama pazarlık zaman lezzeti oldu.
Yani hem okula gidilemiyor, uzaktan eğitimle uzaktan eğitimden de eğitim adam akıllı olmuyor.
Saptanmıyor. Ticaret Bakanlığı, ürünlerin haksız kazanç elde etmeden satışa sunulup sunulmadığını belirlemek için denetimlerini artırdı.
Buna rağmen bir de tatil koyuyorsun ve okula göndermediğin çocuklar maalesef Uludağ'da tatile gidiyor.
Haksız fiyat artışı yaptığı belirlenen yüz elli firmaya üç milyon beş yüz doksan beş bin lira idari para cezası verildi.
Her, her yer kapanmalı gerekirse ama bir tek okullar açılmalı. Okullar çok dikkatli, e, okulda zaten çok dikkatli virüs tedbirlerine uyuluyor.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, bazı ürünlerde pazarlama sorunu yaşandığını patates ve soğanda ihracatın teşvik edilmesini de istedi.
Çocukların geleceğini yok ediyorsunuz. Buradan Milli, Sav- e, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ve Cumhurbaşkanı'na bu mesajı iletmiş olalım.
Tarlada ve depodaki üretim maliyeti soğanda fiyatlar yüzde yetmiş seksen şeklinde belirlenmiştir.
Okulları açın lütfen.
Depo